Gerçekten kayda giremedim. Bir dakika, şuraya hemen kayıt alacağım. Geçmişe dönük ekran kartına özellik kayıt var. Bu arada dört tane Victor var. Victor pususuna denk gelmiş olabiliriz. Evet, tahmin ettiğim gibi uçakta da bir tane üstün fenomen var. Büyük ihtimal Victor pusu tarzı bir içerik çekmeye çalışıyorlar. Yani kim oldu hakkında bir fikrim yok ama yani üstün fenomen verildiyse ya YouTube'da ya TikTok'ta böyle büyük ihtimal bir takipçisi vardır. Yani umarım ben de bu maç güzel bir video çıkartırım ki tanışma fırsatımız falan olur. Bakalım, şimdiden bol şans diyelim. Uçakta şöyle baktığımız zaman Yasnaya'nın üzerinden geçiyor. Yasnaya'nın şu arka tarafına doğru atlarız. Tertemiz bir oyun kurarız. Evet, bu arada girişi tam yapamadım. Herkese selamlar. Ben EXCRASH. Yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Yasnaya Polyana bölgesine doğru atlıyorum. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. İşler güçler her şey yolundadır diye düşünüyorum. Öyle umut ediyorum en azından. Bakalım, etrafımız çok kalabalık olacak. Uçak sadece ve sadece buraya yakın geçti çünkü. Ee, şu bölgeye doğru atlayacağım.
Watch out!
Sakinliğimi koruyacağım bu sefer. Kendime söz veriyorum çünkü sabahtan beri video denerim çıkmıyor. Evet, setimizi bulduk. Bir adet de silahımızı bulduk. Etrafımızda paraşütler var bu arada. Yanıma adamlar atladı. Tamam. Bunu aldık. Bugs Bunny. Kardeşim nereye geliyorsun? Öyle gelirsen böyle ölürsün bu arada. Hemen e, şuradan Mert. Aa, adam üste çıktı. Galiba bu odada. Tamam, yakmış olmamız lazım. Kardeşim. Kusura bakma seni öldüremediğim için ama hemen öldürmem lazım. Evet, tertemiz iki kill ile başladık. Şu an bölgede on iki kişi kaldı. Beni çıkartırsak. Şöyle etrafıma bakınıyorum. Etrafımda başka adam yok. Şurada boost'umu basacağım. Birazcık hızlı başladık sanki. Bu arada önüme birisi geldi. Buradan üste çıkıyor. Birazcık pusu attım ama. Aa, tam üstümde. Aa, şu an burada. Tamam, aldık bunu bu arada. Aa, galiba o arkadaştı bu. Bilmiyorum, galiba o arkadaştı. Aynen, ismine bakıyorum. Ya eline koluna sağlık. Umarım bana video çıkar. Tüm fenomenle denk geldik diye paylaşırız. Aa, buradan birisi geliyor. Lan bir dakika. Tamam, aldık bunu da. Ee, burada altı kişi kaldı son. Şöyle bakacağım. Şurada birisini görüyorum. Bu silahla orayı vurmak zaten çok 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 zor. Şuradaki klon mu adam mı diyecektim. Evet, adam. Onu baydık. O, tara- o tarafa doğru rushlamam lazım. Acaba kılıç var mı? Var. Adamın ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Şu an böyle random gidiyorum ama. Burada bir yerde birisi ses verdi. Tamam. İnfosunu aldık. Ama sıkıntıdayız. Kendimi birazcık geri attım. Bu arada yoldan buggy geldi. Korna çalıyor manyak. Evet, burada durdu. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Tamam, aldık bunu da. Yusuf Muhammed diyor kardeşim. Kusura bakma vallahi birazcık pusatmış gibi olduk ama beş killimiz oldu. Bu arada bölgede dört kişi kaldı. Evlerin çatılarına yattıkları için oynayamadım o kısma doğru. Evet, yeleğimizi bulduk. Uzatılmışımızı aldık. Yavaştan öne doğru oynamamız lazım. Burayı temizlememiz lazım. Evet, önümüze doğru bu arada birisi geldi. Sefalar getirdi diyebiliriz. Evet, üst kata çıktı. Galiba adam burada bu arada. Büyük ihtimal patladı. Nasıl? Bir daha atacağım aynı yere çünkü orada duydum.
O zaman şuraya bir molotofum var. Allah Allah. Böyle uçtum ama adamın nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Adam çok iyi pusuya yattı diyebiliriz. Lan! Oy! Adamın attığı pusuya bir bakar mısınız? Gerçekten bu arada ölüyordum. Gerçekten tebrik ederim. Hayatımda gördüğüm en ama en iyi pusuydu. İki tane bomba attım yemedi. Molotof attım falan yemedi. Gerçekten tebrik ediyorum bu adamı. Bak gerçekten tebrik ediyorum. Evet, bölgede kalan oyuncu sayısı üç. Evet, birisi bize ses veriyor şu an. Ya kanka yapma ya. Bak pusucular ölmekten gerçekten sıkıldım. Bak ne kadar güzel maç geçirecektik. Yani bu pusucunun yaptığı hiç hoş olmadı ya. Neyse sıkıntı yok. Uçak Yasnaya yakın geçiyormuş. Gidelim, bir defa daha şansımız var. O şansı da deneyeceğim. Artık çıktı çıkmadı. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Yani büyük ihtimal e, siz şu an bunu izliyorsanız yirmi, yirmi ikinin üstüne çıkmışızdır. Aa bu arada arkama adam atladı. Ya kardeşim senin burada ne işin var? Tamam. Tamam aldık bunu bu arada, canım bir. Hemen risk atmadan bu odada birazcık bandaj dönmek istiyorum. Çünkü adamlar üzerime gelebilir. Bandajı döndüm. Tam çıkacakken tekrardan bir adam geldi ve gerçekten öldüm sandım. Kardeşim sen bana o pusu atıp gene vuran adamsın. Gene pusu attın. Ben bu videoda ne kadar çok pusu yediğimi bilmiyorum. Kilimi çekeceğim. Hemen bandaj dönmeye devam edeceğim. Gerçekten konuşamadım ya. O kadar çok korktum ki dedim kesin öldüm. Bak mikrofona bile vurdum heyecandan. Yani bu videoda pusuculardan geçilmiyor diyebiliriz. Şimdi kesin o adamın lootuna gideceğim. Orada da bir pusucu bize ateş edecek gibi geliyor. Yani artık kimseye güvenim kalmadı. Umarım arabamın tekeri gitmemiştir. Unuttum yani, o kadar korktum ki onu bile unuttum diyebiliriz. Evet geldim bu arada loot'a, hemen şöyle hızlıdan bir lootumu atmak istiyorum. Tamam tamam gel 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 gel. Lan adam atladı bu arada, gördüm. Bu sefer kaçacağım birazcık. Tamam seni gördüm ama kaskım elim gerçekten çok kötü durumda. Hemen şöyle seriden açı almam lazım. otuz iki paramız var. Yukarıdaki marketten bir kask yelek çekmem lazım. Evet bu arada adamı gördüm. Bir dakika şöyle yapabilirim. Ah be ah be. Tamam vuramadık, sıkıntı yok. Bir kask yelek alıp direkt rushlayacağım adama. Şurada buggy'yi değiştirelim. Aa bu arada geriye doğru giden birisi var. Şuradan. Acaba o adam o muydu? Onu düşünüyorum. Bu arada orada adam e, birisini vuruyor galiba, anlamadım. Ya da botlar birbirini vuruyor. Direkt o bölgeye doğru gideceğim. Lan. Kardeşim.
Oy, arabada sprey iki kill diyorum, dört x diyorum, başka bir şey demiyorum. Ee, başka bir baygın falan var mı ona bakıyorum. Oyunda yirmi dört kişi kaldı bu arada, çok az kişi kaldı. Ee, şey kayadaki adamı gördüm galiba. Kayada birisi olabilir. Tamam, bunu kim baydı bilmiyorum. Bunlar baymış olabilir. Evet, yakınımıza drop atmış. Hemen gidelim bu arada. Bakalım drop'tan hangi silah çıkacak? Tahminlerinizi alırım bu arada. Bence drop'tan M G çıkacak. Geldim drop'a. Tahminler yazıldı mı? üç, iki, bir. Açıyorum, açtım. Ya FAMAS ne kardeşim ya. FAMAS'tan gerçekten bıktık ya, bıktık. FAMAS'ın drop'a getirilmesi bence çok saçma oldu. Bu benim şahsi fikrim. Ben sevmiyorum. Sevenler var mı yorumlarda bunu da yazabilirsiniz. Yani FAMAS'ı uzak mesafe kötü, yakın mesafe sesi falan böyle değişik bir silah. Şurada bir McLaren var. McLaren'a geçelim. En azından e, buggy'de teker gidince direkt ölüyoruz. McLaren birazcık küçük olduğu için adamlar bize zor vurabiliyor. Ama bize bu maç kill lazım. Yani aha, kill lazım der demez önüme adamların düşmesi peki. Kardeşim buyurun gelin buraya, misafir edelim sizi. Lobide çok güzel yerler ayırdık size. Şöyle ateş ettim, umarım dönerler. Kardeşim canınız bir. Harbiden canları bir bu arada adamların. Ulan orada kaçacak yer yok, adam eğimimi bozdu. Bu niye zıplıyor? Oğlum adamları vuramıyorum, şaka gibi. Tamam, bunu baydık. Tamam, bunu da baydık. Bu arada gerçekten hafif tutamak beni kör etti diyebilirim. Direkt bu tutamağı değiştireceğim birazdan. Burada başka adam var mıydı? Var galiba. Ya kardeşim zıplamayın zıplamayın diyeceğim de neyse artık geldim, yapacak bir şey yok. Yani umarım... Kardeşim vallahi vurdum, ne olur ne olmaz dedim. Yani bu videoyu mahvedemezdim. Birisi zıplıyor, birisi vuruyor. Yani galiba anlaşamadılar. Vurdum geçtim artık. Evet, artık şu tutamağı değiştirmenin vakti geldi diyebilirim. Gerçekten bu görsel çirkinlik için sizden özür dilerim. Yani dört x'te bence hayatımda attığım en kötü spreyler de diyebilirim. Evet geldim. Hemen şuradan tutamağımı alıyorum. Şu tutamağı alayım. Burada bu arada güzel gidiyor. Ee, tepemizde adamlar var. Kral ateş ediyor. Sağ taraf. Aa, buggy de gördüm onu. Tamam, birisini baydık. Sol tarafta polis özel harekat birisini vurdu. Ama şu sağ tarafımızda şu an dropta smoke'lar falan var. Ortalık birazcık karıştı. Drop'a yakın geçeceğim. Belki birisini ezebilirim. Ezemedik. Yani şu an dropta adamlar var. Yani aşağı doğru inmiş olabilirler. Kaçmış olabilirler drop'tan. Aynen tahmin ettiğim gibi adamlar drop'tan çıkmış. Şöyle açı alacağım aşağılara doğru. Lan buradan da açı alacak bir yer kalmadı doğru düzgün. Şurada adamı gördüm galiba.
Kardeşim birinizi vurduk. Diğerinizin canı çok çok az. Şöyle sağlı sağlı geleceğim sana. Yani anlamadım sen ne yapıyorsun. Ben sana oynamayacağım çünkü etrafında minili bir tane kardeşimiz var. O beni vurabilir. Ee, korkutuyor çünkü o beni. Çok çok uzaklara, üç yüz metreye bir ve dört Runny'ymiş. Kardeşim biz de bir ve dört yüz. Kusura bakma, One Man Squad video çekiyoruz. dört x spray birazcık görsel şölen olarak güzel olmuş olabilir bu sefer. Lan hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam, attım kendimi buraya. Oo, gördüm, ağacın dibinde oturmuş bizi bekliyor. Kardeşim sana canımı fullemeden asla ve asla bakmayacağım. Çünkü on altı kilimiz oldu. Bir anda maçın rengi değişti. Ben hariç on kişi var. Hepsini vurursak yirmi altı kilimiz olur. Şimdi birazdan seni vuracağım. Kusura bakma bunun için. Özür diliyorum senden. on yedi kilimiz olacak. Tamam. Evet, bahsettiğim bu arada pöh olan arkadaş bu. Yani yanılmıyorsam. Oo, adamı gördüm. Bu bu arada bunu arkalayacak ama ben buna izin veremem. Seni vurmam lazım. EXCRASH, bu arada biz bu arkadaşı bir kere daha vurduk. Nerede vurduğumuzu tam hatırlamıyorum. Hatta gitmiştim yanına konuşmak için, video çıktı mı çıkmadı mı gerçekten hatırlamıyorum. Ama vurduğumuzu net hatırlıyorum. Gene bir videodaydık. Şöyle smoke'ların arasından bir bomba yükseldi. Ama gitmedi galiba. Şu bomba yükseldi. Bu bomba, bu bomba çok canlar yakar. Ben yani demiştim bu arkadaşın ismi de Pöh diye, çünkü minisi var. Oradan tahmin ettim. on sekiz kilimiz var. Harita temizliğindeyiz. Tabii ki de her zamanki gibi bildiğiniz gibi. Şöyle alalım şuradan lootumuzu. Yalnız hiç bombamız kalmadı. Ben marketten hemen bomba çekmem lazım. Hemen şöyle bombamızı da çektik. Yola devam ediyoruz. Son sekiz kişi. Sağ üst tarafımızda araba durmuş. İnşallah adamlar vardır. Adamlar vardır. Evet, selamünaleyküm kardeşim. Ben EXCRASH diyorum. Görebiliyor muyum ben sizi? Yok. Arabanın benzini bitti galiba. Birisi alanı öldü adamlardan. Bu çok kötü oldu. Aa, bur burada bu arada adam var. Arabada var, adam da var. İkisini de gördüm. Lan oyun takıldı bu arada. Evet, adamın nerede olduğunu gördüm. Aldığımız üç bomba şu an burada işimize yarayacak bu arada. Bir güdümlü atacağım oraya hemen. Şöyle bir güdümlü içeri soktuğumuz zaman adam iki baygın olmuş oluyor bu arada. Diğeri nerede acaba? Hiçbir fikrim yok. Bekleyeceğim. üç baygın mı? Nasıl üç baygın oldu bir anda? Onun da nereye girdiğini gördüm. Hatta aşağı doğru atladı. Onu da patlattık. Bir bomba değil, iki bombaya dört kill aldık yanılmıyorsam. Gerçekten adamların hepsi kulübedeymiş.
Biz camper'ız, niye vuruyorsun abi?
Biz camper'ız niye vuruyorsun abi dedi çocuk.
<laughs> İnanılmaz bir maç geçiyor. Ne oldu? Bunlar bu arada Victor'lerdi galiba. Evet, Victor pususu atan çocuklar bunlar. Yani çok farklı bir maç geçiyor. YouTuber'la denk geldik. Victor pusucularıyla denk geldik. Yani çocukların hepsi buraya pusmuş. Bakın. Aynen bak, iç içe girmiş lootları. Hepsinde bıyık var. Victor falan var. Yani efsane bir maç ya. Bu maçı bilmiyorum, kesinlikle aralıksız bir şekilde izleyin. Yani sona saranlar, son fightları izlemek isteyenler varsa kesinlikle geri sarsın, izlesin. Yani efsane fightlar döndü. Ve dönmeye de devam ediyor. Son üç kişi kaldı bu arada. İnşallah bunların da üçü takımdır da böyle şöyle güzel bir bir ve üç atarız. Güzel bir sonuca varırız. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu maçı oynarken çok keyif aldım. Yani şu an ölsem bile gerçekten o kadar üzülmem. Çünkü çok güzel maçtı. Ee, geri kalan üç kişi nerede bilmiyorum. Onları aramamız lazım. Ama çok da açılmak istemiyorum açıkçası. Böyle hani şu an alanda olduğumuz için burada birazcık bekleyelim. Alanı versin en azından, ona göre hareket edelim. Evet, alanı attı. Şu an şöyle alana doğru bir bakalım. Alan şuradaki evlerde, yani tepedik alanı falan bilmiyorum, tam birazcık karışık oralar. Ee, o tarafa doğru oynayacağım. Yani büyük ihtimal adamların hepsi takım. üç, bir ve üç kaldım. İnşallah win'i satmadan güzel bir oyun çıkartırım. U M P'de mermim çok az kalmış, onu fark ettim şimdi. Evet, dağlar bayırları açtık. Geldik şöyle şu sağ tarafta kalacağım. Biliyorsunuz dün attım, yanılmıyorsam dün yükledik. otuz kill'lik bir video vardı. O alan da aynı bu şekilde bitti. Son adamı hatta adam buradayken vurdum diyebilirim. Lan burada. Aa, adamları gördüm, adamları gördüm, bir saniye. Yusuf ne yapıyorsun kardeşim? Seni hemen çekmem lazım. Bu arada adamı gösterir diye belki böyle yavaş yavaş çekiyorum ama. Tamam. Oy, onu da baydım. Tavşan. Kardeşim öyle isimleri koymuyoruz maalesef. Yasak birazcık. Onları biz söyleyemiyoruz. Şuradan koşuyor. Görünmeyen adamı vurdum <laughs> diyebilirim. Ya gerçekten bu maç efsane, bir ve üçle bitiriyoruz. Evet, yirmi beş kill, üç bin dört yüz doksan altı hasarımız var. Gerçekten güzel bir maç sonuydu. Yani maçta neler yaşandı diye şöyle bakarsak üstün fenomeni vurduk. Ondan sonra Victor pususuna denk geldik. Bir bombayı üç kill aldık. Sonra diğer bombayı ötekini falan patlattık. Gerçekten efsane bir maçtı. Yani şöyle baktığımız zamanda da e, killimiz de güzel. İlk başta o kadar kill çıkartamadık ama olsun. Yani bence güzel bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bayın.